Aman da benim kızıma ne de yakışmış gelinlik.
Biz de seni sevdik Ferideciğim. Öyle değil mi çocuklar?
Evet.
Daha çok kalmayı isterdim. Bitene kadar yani.
Niye gidiyorsun ki Feride?
Hakkınızı helal edin hocam.
Hoş gelmişsiniz. Vay benim Mehmet ağam, sen hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lan oğlum, senin ağan nerede?
E, ağam içeridedir. Geldiğinizi bilmiyor. Hemen çağıran mı?
Yok ne harcat, gidiyor işte.
Nereden bulmuş bu dağın başını? Yol geç geç bitmek bilmedi be.
Allah'tan şoför iyi de <laughs> burayı bulduk yani.
Ağam, gelin hanım tutturmuş ben kır düğünü isterim diye. E, ağam da ne yapsın, gelip burayı bulmuştur.
İyi etmiş, iyi etmiş. Hadi girelim.
Ağam, e, telefonun.
Ağam telefonu hiç üstünüze yük etmeyin. Koyun arabaya dursun.
Niye ki?
E çekmeyin. İçeride hiç çekmeyin. Dışarıda da şansınıza kalmıştır artık.
Hey Allah.
Buyur ağam.
Hadi size iyi eğlenceler. Ben burada kalırım, ne olacak? <laughs> Karnımızda artık buradan bir şey kemiririk. Makineyi de almadık ki. Çektik neyi vurduk. Allah neyse. Nasıl bir ıssız bir yerdir burası.
Babam çok saçma. Seni nasıl evlendirirler? Al şunu. Bu bizim evin telefonu. İhtiyacın olursa mutlaka ara. Nusret amcaya da rezil olduk ya. Getirmiş bir sürü polis. Hepsi bana kötü kötü bakıyordu.
Boş ver, olan olmuş artık ha.
Doğru diyor. Evet, boş ver. Zaten sen elinden geleni yaptın. Ama bir işe yaramadı. Biz burada böyle konuşurken Feride evlendi belki çoktan.
E sünnet düğünü değil miydi hani?
Bilmiyorum Musti, bilmiyorum.
Mehmetcan, telefon.
Bana mı?
Ya sana, al. Haydi işim var benim.
Alo?
Mehmetcan, babamlar evlendiriyor beni. Ben kaçacağım. Evden kaçacağım. Hani buraya gelmiştiniz ya. İşte bir köyden geçmiştiniz. O köyün çıkışında bir tane çeşme var. Oraya gideceğim.
Feride,
Bir şeyler yap. Gene o polisleri çağır, bir şeyler yapsınlar ne olursun.
Feride!
Çıkıyorum.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Kimseyle anne.
Ses geliyordu içeriden.
Şarkı söylüyordum.
Allah Allah.
Üf baba ya. Aç şu telefonu artık. Ne oldu? Babamın telefonuna da ulaşılamıyor.
Ya anneni ara o zaman.
Aradım ya daha demin Musti. Babanı bir daha ara. Belki şimdi düşer.
Dedim ben size. Ağam haklı, evlendirirler Feride'yi.
Bir dur Fettah ya.
Demedim mi? Demedim mi?
Ulaşılamıyor işte.
Şimdi kim arıyor?
Nusret amca dedi ya.
Uf, ne kızı sen Şirin? Duymadık işte. Şş, tamam susun.
Alo. Ben Nusret amirimi aramıştım.
Nusret amirim yok. Niye aramıştın?
Küçük bir kızı evlendiriyorlar. Babasından ve abisinden kurtarmamız lazım. Çok önemli.
Ha sen şu dünkü veletsin değil mi? Dünyanın bir ucuna gittik de eli boş döndük. Bir de adamlar dalga geçti bizimle. Hadi aslanım hadi. Oyalama bizi. Bak fena olur.
Kapadı işte ya.
Feride kız! Feride aç kapıyı!
Feride inat etme kızım, aç şu kapıyı.
Feride bak kıracağım kapıyı!
Aha buradan kaçmış.
Feride kız! Feride! Bana bak fazla uzağa gidemez. Koşun!
Ne yapacağız şimdi peki? Hadi dede ya hadi. Heh, çalıyor. Oley.
Mehmet Ağa'nın telefonu, buyurun.
Alo Maho. Çok acil araba lazım bir çok önemli.
Memo Can sen misin?
Benim.
Bak hayatta olmaz. Ben ağamgilleri bekliyorum. Yani şuradan şuraya hareket etmem ne mümkündür.
Çok önemli diyeyim size Maho.
Hiç kusura bakma Memo Can, gelemem.
Ya Maho bak hayırlı bir iş.
Hayırlı derken yani bir mi hayırlı?
Hem siyah hayırlı hem herkes hayırlı. Gelince anlatırım, çabuk gel.
Ey tamam tamam. Bunlar çıkana kadar ben hemen gider gelirim.
Şirin sen burada kal.
Neden?
Ya bir şey lazım olur, ne bileyim, telefon çalar.
Hamiyet abla sorarsa ne diyeceğim?
Ee, şey, şeyde. Arka mahallede futbol maçı varmış, oraya gittiler de.
Ben yalan konuşamam ki.
Feride için be Şirin.
Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.